Merhaba arkadaşlar. Şu an Şile Liman'dayım. Bir sürü ekmek getirdim artanlarından. Ee, malumunuz e, ben evde tek olduğum için çok fazla bir e, ekmek tüketimim olmuyor. Ee, artan yemekleri dediğim gibi e, buzluğa atıyoruz. Kediciklerimize, köpeklerimize getiriyoruz. Ekmekleri de ben bugün şöyle size göstermek istiyorum. Limanın iç kısmındayım. Bahar bahçe olduğumuz bölüm. Arkamdaki de dalga kıran tabii ki. Ee, oranın arkası da işte yağışta, e, rüzgarlı havalarda dalgaların coştuğu yer. Şimdi şöyle bir kamerayı eğeceğim. Biliyorsunuz ben hala e, amatör çekimdeyim. Balıkları umarım görebilirsiniz. Şöyle. Bunlar da getirdiğim artıklar. Bu e, sürdürülebilir dünya, sürdürülebilir çevre e, dediğimiz şeyi yapabilmemiz için aslında hepimizin kişisel olarak buna yönelmemiz gerekiyor. E, bir şeyin sürdürülebilirliği devletlerle değil, önce halkın kendini eğitmesiyle, e, kişilerin kendi e, e, ne diyoruz ona, bilincinin oluşmasıyla, yani doğayla olsun, insanlarla olsun, iletişim e, bilincinin oluşmasıyla olabilecek bir şey bu sürdürülebilir e, çevre, sürdürülebilir işte e, doğa e, vesaire. E, dolayısıyla bizde başlıyor, bizde bitiyor her şey. E, ben e, koca bir e, okyanusta küçücük bir kum tanesiyim. Ama e, biliyorsunuz ki okyanusların dibini kum taneleri oluşturuyor. Yani e, bir olursak, hep olursak e, sürdürülebilirliği de arttırırız, e, israfı önleriz, e, aç kalan hayvanlarımızı doyururuz, e, saldırganlaşan hayvanlarımızın sayısı azalır. E, burada videoyu kesiyorum. Şu an duyduğunuz gibi ezan başladı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.